Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi size bir şey soracağım. Belki siz de fark etmişsinizdir ama bu ben ne yani, ben anlayamıyorum bunu. Şimdi alışveriş merkezlerine gidiyoruz. Büyük mağazalara, A V M'lere veya normal bir e, kıyafet mağazasına, alışveriş merke- ma- mağazasına gidiyoruz. Ya bu anlamadığım bir şey var. Bu yabancı müziği koyuyorlar. İnanın o alışveriş yapana kadar kafa böyle şişiyor. Yani bunu niye yabancı müzik koyuyorlar? Koyun, koyacaksanız müzik koyun, Türk müziği koyun, sanat müziği koyun, e, daha güzel müzikler koyun. Ay koyuyorlar bir yabancı müzik, kafan, beynin şişiyor. Buraya zaten gençler gitmiyor. Gençler, ben gittiğim zaman genç görmüyorum. Hiç görmüyorum alışveriş mağazalarında. Genç, gençler zaten belli bir mağazaları var. Ee, internetten getirtiyorlar. Oradan getirtiyor. Bizim yaşlılar oraya gidiyor. Allah'ım ya Rabbel Alemin, kafamız şişiyor, beynimiz şişiyor. Koyuyorlar bir yabancı müzik. Oradan çıkana kadar, biz o kıyafeti alana kadar, biz o mağazadan ne alınacaksa alana kadar inanın bu beynimize hayır kalmıyor. Yani niye, bunun açıklaması ne? Yani çok mu müşteri çekiyor, gelin gelin diyor gibi. Veya yabancı müzik yapınca çok mu müşteri alışveriş yapıyor? Oo, buraya yabancı müzik koyuyor diye çok mu alışveriş yapıyor? Yoksa yoldan geçen giden e, o burada yabancı müzik çalıyor diye oraya mı gidiyor? Ben anlamıyorum. Niye böyle yapıyorlar anlamadım. Bir türlü anlamış değilim. Hangi mağazaya girsek? Dün bir yere girdim. İnan ki neredeyse gidip oranın yetkilisiyle diyecektim. Kardeşim bu yabancı müzik ne ya? Bir de böyle güzel bir müzik de değil. Kafanı şişirecek şekildeki bir müzik. Ben böyle düşünürüm. Siz de belki fark etmişsinizdir. Gençlere hitap etmiyor. Gençler yok mağazalarda. Gidiyorum, genç kız yok mağazalarda. Giyinme kabininde sıralanmış insanlar hep orta yaşlı insanlar ya. Ben orada bir dokundum dedim. Bu müzik ne, kafamı şişti dedim. Hepsi aynı lafı söyledi. Yani rica ediyorum bu mar- şey alışveriş merkezlerine ya. Koyun şöyle güzel bir sanat müziği koyun, başka bir müzik koyun. Yani ma- müzik konacaksa. Türkçe koyun ki Türkçe herkes anlasın. Allah'a emanet olun. Yani bilmiyorum ya ne, neyin nesi olur.